Oyun denince insanın aklına özellikle son zamanlarda büyük yapımlar geliyor. Büyülü atmosferi, ihtişamlı ana karakterleriyle God of War, devasa açık dünyası, inanılmaz ayrıntılı çevre ve karakter dizaynıyla Red Dead Redemption ya da hikayesini defalarca oynasak da bitiremediğimiz Witcher serisi bütün oyuncuların kalbinde taht kurmuş serilerdendir. Aklından bir kere bile oyun yapma düşüncesi geçen herkes keşke bu gibi oyunlar yapabilsem demiştir. Tabii oyun dünyası özellikle son yıllarda sadece büyük bütçeli yapımların öne çıktığı bir topluluğa hizmet etmiyor. Bir yandan da bağımsız geliştiriciler hayal güçlerini ve azimlerini konuşturarak yılın en çok oynanan ya da sevilen oyunlarını yapmayı başarıyorlar. Tam olarak bugün konuşacağımız oyun, yani Megabonk'un yapımcısı da kurduğu hayalin peşinden giden, hayalini kurduğu şeyi de hayata geçirmek için elinden geleni yapan hayalperestlerden biriydi. Ama Megabonk'tan ve yapımcısı Wedenet'tan önce bu ilhamın fitilini ateşleyen bir oyundan bahsetmemiz gerekiyor. Tüm platformlarda milyonlarca kez indirilip milyarlarca saat oynanan Vampire Survivors, Megabonk'un atası konumunda. Vampire Survivors'ta ne yapıyorduk? Her şey çok basitti. Karakterimiz yön tuşlarıyla hareket ediyor ve level atladıkça gelen güçlendirmelerle yeni yetenekler, silahlar kazanıyor ve belli bir dakikanın sonuna kadar da hayatta kalmaya çalışıyorduk. Bu kadar basit bir düzen inanılmaz derecede bağlayıcı olmuş, günümüze kadar 6 milyon kopyanın üzerinde satmıştı. Geliştirici tek başına başladığı yolda az da olsa ekip arkadaşı toplamış ve bu işin sonunda 12 milyon dolarlık bir servete kavuşmuştu. Seneler 2025'i gösterdiğinde ise Wedenit çıkıp Vampire Survivors'ın 3 boyutlusunu yapsam nasıl olur acaba diye bir fikir ortaya attı ve oyununu geliştirmeye başladı. İşlerin bu kadar büyüyeceğini tahmin etti mi bilinmez. Gün geçtikçe ortaya koyduğu özen ve çeşitlilik sahiden de meyvesini vermeye başladı. Geliştirme süreci bittiğinde Megabonk piyasaya sürüldü ve çok hızlı bir şekilde adını duyurup kitleler tarafından oynanmaya başladı. Peki Megabonk neden bu kadar sevilmişti de insanlar milyonlarca dolarlık oyunları, inanılmaz grafik kalitelerini, detaylı oynayışları ve efsanevi karakterleri bırakıp da Megabonk'un dünyasına koşmuştu? İşte bugün bu tutkunun derinlerine ineceğiz. Megabonk aslında çok basit bir mekaniği uyguluyor. Devasa düşmana karşı olabildiğince fazla mermi gönder, onlar seni yok etmeden sen onları yok et. Bunu ilk deneyen 1993 yılında piyasaya çıkan arcade oyunu Batsugun'dı. Oyuncular o dönem bu mantığı çok sevmiş ve Batsugun'ı oynamışlardı. Türe sonraları çeşitli oyunlar gelmiş ama bir süre sonra tür unutulmuştu. Vampire Survivors öncülüğünde tür tekrar canlanınca insanların hala bu tip oyunları sevebileceği anlaşılmış ve geneli iki boyutlu bullet hell türünde bu oyunlar bolca piyasaya sürülmüştü. Ama tabii ki birçoğunda tutku yoktu ve bu projelerin çoğu unutulup gitti. Megabonk bu basit eğlenceyi güzel bir gelişme hissiyle sunduğundan hızlı bir şekilde tutundu. Oyunda oynadıkça karakterinizi geliştirecek yeni eşyalar edinebiliyorsunuz.
Ve bu eşyaların gelişi de rastgele olduğundan her oyun farklı bir rekabet hissi doğuruyor. Resmen her tur aynı karakterle oynasanız dahi farklı bir gidişata sahip oluyor. Ve bu da oyuncuyu Megabonk'un başında uzun süreler tutmayı başarabiliyor. Ben de oyunu alır almaz başına oturdum ve 6 saat başından kalkmadan oynadım. Her seferinde çok daha iyisini yapabilirim hissi de bu sürenin artmasına neden oluyor. Bu sefer bunu denedim. Bir sonraki seferde bunu deneyeyim derken Megabonk'un sonraki aşamaları için kendini hayaller alemine sürüklenmiş bir şekilde buluyorsun. Çocukken de böyle değil miydi? Okula gittiğimizde eve dönüp oynayacağımız oyunun hayalini kurup onu kafamızda oynamaz mıydık? İşte Megabonk insanı en basit anlayışıyla çocukluğuna kadar itiyor ve görevini de çok iyi yaptığından saatlerce oynatıyor. Saf oyun deneyimi de diyebileceğimiz bu yapıda deneyimi baltalayacak hiçbir şey yok. Aksine oyun deneyime katkı sunacak yan etmenlerle desteklenmiş. Misalen müzik. Siz oyunu oynarken arka planda öylesine eşlik ediyor ki bir yandan kafanızı sallayarak müziğe eşlik ediyor, bir yandan da karakteri dahi bu müziğin hareketine göre yollara sokabiliyorsunuz. Her zaman diken üstünde olma durumunu müzikle Megabonk'a çok iyi yerleştirmişler. Öte yandan karakterin silahlarındaki efektler de öylesine basit ve eğlencelidir ki hangi silahı hangi güçlendirmeyi alırsanız alın bu basit eğlenceniz katlanıp gidiyor. Gelin şimdi oyunun daha da derinine inelim ve bir nevi onu daha iyi tanımlayalım. Oyuna başladığınız anda rastgele bir haritada spawn oluyorsunuz. Seçtiğiniz her karakterin kendine göre avantajları ve dezavantajları oluyor. Misalen bir karakter altın biriktirdikçe daha güçlü vurabiliyorken başka bir karakterin şans özelliği daha yüksek olabiliyor. Oynayış şekliniz de buna göre değişiyor. Her karakter için kafanızda bir oynayış şekli olması gerekiyor. Spawn olur olmaz kafanızda oturttuğunuz oynayış şekline göre eşyalar, yetenekler seçmeye dalıyorsunuz ve bunun için oyunun içinde farklı noktalar var. Bu güçlendirme noktası yanında durduğunuz süre boyunca şarj oluyor ve şarjı bittiğinde size 3 güçlendirmeden birini seçme şansı tanıyor. Bu noktalardan haritalarda bir sürü olduğundan üzerinize gelen düşmanları öldürüp bunları açmak için haritada dolaşıyorsunuz. Gene haritada altın ve deneyim için kill vazolar var ve bunlar arttıkça hem deneyim hem de altın kazanıyorsunuz. Altınlar neden önemli? İşte bu sandıkları açmak için. Oyun içinde şansımızın yüksekliğine göre Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendary gibi itemler çıkabiliyor ve bu sandıklar oyunda güçlenmek için hayati önem taşıyor. Gene haritada bulunan ve zorluğu arttıran bu sopamsı şeyler de oyunda yüksek puan almak için gerekli noktalardan biri. Buna dokunur dokunmaz oyun zorlaşıyor ama düşman sayısı arttığı için kırmak istediğiniz rekora daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Sonuçta ne kadar çok düşman keserseniz o kadar çok level atlayabiliyor, yeni güçlendirmeler edinebiliyorsunuz. Oyunda ekstradan güçlendirme alabileceğimiz bu abimiz de Bize parayla güçlendirme satıyor. Ve bunların dışında gene para verip üzerimizde bulunan değerli bir eşyanın aynısını ürettirebileceğimiz mikrodalgalarda güçlenmemize katkı sağlayabiliyor. Son olarak oyunda bir de bu var. Ve haritada ne kadar bu elemana denk gelirseniz boss çıkma zamanlarında o kadar fazla boss'la karşı karşıya geliyorsunuz. Yani Megabonk bütün bunlarla birlikte oyunun zorluğunu seçmeyi de bir nevi size bırakıyor. Zor bir oyun oynayıp rekorlara koşmak istiyorsanız da sizi buyur ediyor. Sakin sakin oynayıp finaldeki boss'la savaşıp ikinci ve üçüncü bölüme geçmek istiyorsanız da size kapısını açıyor. İşte Megabonk'un herkese hitap etme şekli de bu yapısından geliyor. Megabonk yapısal olarak 3 boyutlu olsa da o kadar sistem canlısı bir oyun ki en kötü makinede bile çalışır durumda. Kolay kolay son aşamalara gelmeden FPS düşmüyor ve boyut olarak da 200-300 MB'ı aşmıyor. Fiyatı da günümüz şartlarına göre 200 TL bandında olduğundan zaten herkese açık olan kapısını daha da fazla açıyor. Bütün bu özellikleriyle beni içine çeken Megabonk senenin en sürpriz yapımlarından biriydi ve yıllar sonra da adından söz ettireceğe benziyor. Aslında Megabonk bize ve tüm oyun geliştirmek isteyenlere hayal gücünün milyon dolarların önünde olduğunu kanıtlıyor. Bu sene biraz da bunun kanıtı oldu. Expedition 33 ve Megabonk da bunun en büyük öncüleri. Önümüzde güzel oyunlar oynamak için yıllarımız var ve bu oyunlarda ömrümüzü güzelleştiren, hayatı çekilir kılan en nadide işler. Benim Megabonk'a puanım 10 üzerinden 8,5 dostlar. Sizin de verdiğiniz puanı merak ediyorum. Bunun için yorumlarda buluşuruz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.